Düşünün bir, bir nehir sadece suyu değil, kelimeleri de ikiye ayırabilir mi? Bugün Arnavutçanın iki farklı ruhu olan Geg ve Tosk lehçelerinin işte bu hikayesine dalıyoruz. Onları ayıran o coğrafyaya, seslerindeki o inanılmaz farklılıklara ve tabii ki en önemlisi tek millet, tek dil diyerek onları birleştirmeye çalışan tarihi kararlara ve bu kararların günümüze kadar gelen yankılarına yakından bakacağız. Her şey Arnavutluğu tam ortasından yaran İşkombi Nehri ile başlıyor. Ama sakın ola bu nehrin sadece bir su yolu olduğunu düşünmeyin. Hayır hayır, bu nehir yüzlerce yıldır bir kültür ve dil sınırı. Nehrin kuzeyinde konuşulan kelimelerle güneyinde konuşulanlar arasında dağlar kadar fark var. Yani nehrin iki yakası kelimenin tam anlamıyla farklı konuşuyor. Ve işte karşınızda bu hikayenin iki başrol oyuncusu. Geg, daha çok kuzeyin, dağların sert sesi gibi, Tosk ise güneyin, ovaların daha yumuşak melodisi. İkisi de aynı ailenin çocukları, ikisi de Arnavutça ama işte bambaşka karakterler, bambaşka tınılar.
Peki, tamam anladık, nehir ayırıyor diyebilirsiniz ama olay sadece bu kadar mı? Tabii ki değil. Bu dilsel kimlikler var ya, Arnavutluk sınırlarını falan dinlememiş, bütün Balkanlara yayılmış durumda. Hadi gelin şu haritaya bir göz atalım da ne demek istediğimi daha iyi anlayın.
Şimdi haritaya baktığımızda ne görüyoruz? Bakın Geg lehçesi Arnavutluğun kuzeyini, Kosova'yı, Karadağ'ı, Kuzey Makedonya'nın bir kısmını tamamen kaplamış durumda. Tosk'a gelince o da Güney Arnavutluk'tan başlıyor, ta Yunanistan'a, hatta yüzyıllar önce Adriyatik'in ötesine İtalya'ya göç eden Arbereş topluluklarına kadar uzanıyor. Yani sınırlar falan hak getire. Bu dil ailesi kendine bambaşka bir coğrafya çizmiş.
Size bu sınırın ne kadar keskin, ne kadar net olduğuna dair inanılmaz bir örnek vereyim mi? Kuzey Makedonya'da Struga diye bir kasaba var. Şimdi gözünüzde canlandırın, şehrin ortasından bir nehir akıyor. Nehrin bir tarafı Geg konuşuyor. Karşıya geçiyorsunuz, hop, herkes Tosk konuşuyor. Düşünebiliyor musunuz? Aynı şehir, aynı sokaklar ama iki farklı dil. İnanılmaz.
İyi de bu farkı kulağımızla nasıl anlıyoruz? Yani bir Geg konuşanla bir Tosk konuşanı yan yana gelse ne oluyor da ha bu Geg, bu da Tosk diyebiliyoruz? İşte şimdi işin biraz daha teknik ama bir o kadar da ilginç kısmına giriyoruz. Lehçelerin ses dünyasına, yani fonetiğe dalıyoruz. Hazır mısınız?
Karşınızda ilk büyük ipucumuz rotasizm. Adı biraz havalı duruyor biliyorum, rotasizm falan. Ama aslında olay çok basit. Zamanla N sesinin R sesine dönmesi. İşte bu kadar. Ve bu ufacık değişim Geg ve Tosk arasındaki en büyük kimlik kartlarından biri. Adeta bir şifre gibi.
Ha işte bakın, bu tablo olayı şak diye açıklıyor. Arnavutluk kelimesine bakalım. Geg konuşan biri şkni diyor N sesiyle. Tosk konuşan biri ise o N'yi R yapıyor ve şiperi diyor. Aynı şey ses kelimesi için de geçerli. Zani değil, zeri. Gördünüz mü? Küçücük bir harf değişimi gibi duruyor ama o kadar tutarlı ki resmen lehçelerin parmak izi bu.
Gelelim ikinci büyük farka, genizleşme. Yani genizden gelen sesler. Hani biz Türkçe'de Ankara derken hafif bir genizden nın sesi çıkarırız ya, işte ona benzer bir durum. Geg lehçesinde böyle burundan söylenen özel ünlüler var. Tosk'ta ise bu sesler zamanla yok olmuş, düzleşmiş.
Şimdi şu tabloya bir bakın, hatta kelimeleri benimle birlikte söylemeye çalışın. Geg'deki kalp yani zemmir veya ay yani hana, o genizden gelen tınıyı duyuyor musunuz? Şimdi bir de Tosk versiyonlarına bakalım. Zemer, hene. Çok daha düz değil mi? İşte bu iki şey, o N R değişimi ve bu genizden gelen sesler bir konuşmayı dinlediğinizde anında kimin Geg, kimin Tosk olduğunu anlamanızı sağlıyor.
Tamam, bu iki lehçe arasında dağlar kadar fark var, bunu anladık. Ama sonra yirminci yüzyılda bir şey oluyor. Arnavut aydınlar diyor ki, durun bir dakika, biz tek bir ulusuz, o zaman tek bir yazı dilimiz olmalı. Ve işte hikayemiz burada bambaşka bir yola giriyor. Bu büyük birleşme çabasının tam kalbine iniyoruz şimdi.
Bu fikir öyle hemen olmuyor tabii. İlk kıvılcım bin dokuz yüz on altıda çakılıyor, sonra bin dokuz yüz altmış sekizde Kosova'daki Arnavutlar önemli bir adım atıyor ve Tosk temelli bir standardı benimsiyorlar ama, ama asıl büyük olay Arnavut dilinin kaderini sonsuza dek değiştirecek o tarihi kongre bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Tiran'da toplanıyor.
Tek millet, tek dil. Vay be, slogana bakın. Tiran'da toplanan o kongrenin bütün amacı bu işte. Herkesin anlayacağı okullarda okutulacak, kitaplarda yazılacak, devlet dairelerinde kullanılacak, lehçelerin üstünde tek bir ortak Arnavutça yaratmak. Peki bu devasa kararı kim verecek? Arnavutluk'tan, o zamanki Yugoslavya'dan, hatta İtalya'daki o eski Arbereş topluluklarından tam seksen yedi delege bir araya geliyor Tiran'da. Düşünün, hepsi farklı coğrafyalardan gelmiş, belki de farklı lehçelerle konuşuyorlar ama masada tek bir amaç var, dilin geleceğini belirlemek. Ne kadar tarihi bir an.
Peki ne oldu o kongrede? Günlerce süren tartışmalar, ateşli konuşmalar, uzlaşmalar. Sonunda o seksen yedi kişi neye karar verdi? Ve daha önemlisi, o karar sadece kelimeleri mi değiştirdi yoksa bütün bir ulusun geleceğini mi şekillendirdi?
Ve karar çıktı. O tarihi karar şuydu. Yeni standart Arnavutça büyük ölçüde Tosk lehçesi üzerine kurulacaktı. Peki neden Tosk? Sadece dil bilimsel bir tercih miydi bu? Pek sayılmaz. İşin içinde siyaset de vardı. O dönemde Arnavutluk'u yöneten komünist kadroların çoğu güneydendi, yani Tosk'tu. Bu karar, Geg konuşanlar için sadece alfabenin değişmesi değil, aynı zamanda kültürel bir dönüm noktası gibiydi.
İşte bakın, karar pratikte böyle bir şey demekti. Geg konuşan biri dır için oşt derken artık okulda, kitapta öşt yazacak ve okuyacaktı. Yani Tosk versiyonu. Ya da dokuz sayısı. Gekler nant derdi ama standart dil hayır artık nent diyeceksiniz dedi. Geg'in kelimeleri adeta standart dışı ilan ediliyordu.
Şimdi yanlış anlaşılmasın, standart dilin faydaları oldu. Eğitimde, iletişimde bir birlik sağladı. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu karar o günden bugüne bitmeyen ateşli bir tartışmayı da fitilledi. Özellikle de Geg konuşanlar, ki onların çok daha eski bir yazılı edebiyatı vardı, şunu sormaya başladı. Biz bu birlik uğruna kendi kimliğimizi mi feda ettik? Bu bedel ödemek için çok fazla değil miydi? Bu eleştirilerin belki de en gür sesi edebiyat eleştirmeni Arşi Pipa'dan geldi. Adam bu yeni dile resmen ucube dedi. Gekenglerin zenginliğini, edebi mirasını alıp çöpe attınız diye haykırdı. Onun için bu bir birleşme değil, kültürel bir yok etme operasyonuydu.
Ama tabii bir de kararı savunanlar vardı. Mesela tarihçi Christoph Frashëri gibi. O da diyordu ki, arkadaşlar dilsel birlik olmazsa ulusal birlik de olmaz. Eğer iki ayrı standart dilimiz olsaydı sonumuz Hırvatlar ve Sırplar gibi olurdu. İki ayrı dil, iki ayrı millet demekti. Yani onun için bu bir tercih değil, ulusal bir zorunluluktu.
İşte Arnavutçanın bu inişli çıkışlı, büyüleyici hikayesi bizi tam da bu noktada dev bir soruyla baş başa bırakıyor. Ve bu soru bugün hala çok canlı. Bir ulusu bir arada tutmak için ortak bir dil yaratmak mı daha önemli? Yoksa o dilin içindeki farklı renkleri, yani lehçelerin o inanılmaz zenginliğini korumak mı? Hangisi daha ağır basar? Bu cevabı sadece Arnavutların değil, aslında bütün dünyanın aradığı zor sorulardan biri.